Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyasından bu tatlı modelin yapımını göstermek istiyorum sizlere. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Model aralarımıza şöyle dağlar hazırlıyoruz. Şimdi öncelikle model altımıza üç tane, dağımız için ise beş tane zürafa yaparak modelimize başlayalım. İlk üç zürafamız modelimiz için. Şimdi dağım için beş tane daha zürafa yapıyorum. Arkadaşlar bu arada eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zil işaretinde tıklarsanız arkadaşlar bildirimleri açmış olursunuz. Ve böylece benim yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Videolarımı kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar eğer videolarımı severek beğenerek izliyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Devam için beş tane zürafa yapmıştım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zürafama ipimi uzatarak bir geçiş yapıyorum. Şöyle. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Yine bir sonraki zürafama batıyorum. Zürafa yaparak ilerliyorum. Sıra sonunda dört tane zürafam oluyor. Tekrar ilk baştaki zürafama ipimi uzatıyorum ve bir düğüm atıyorum. Zürafalarıma batarak yine zürafa yaparak ilerliyorum. Bu şekilde arkadaşlar zürafa sayımız bire düşene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Her sırada birer tane zürafamız azalıyor. Bakın bu sırada üç kaldı. Yine ilk baştaki zürafama ipimi uzatıyorum ve zürafa yaparak ilerliyorum.
İki kaldı zürafam. İlk baştakine yine ipimi uzatıyorum ve son zürafamı yapıyorum. Bu şekilde. Tek kaldı şimdi zürafa sayımız. Bu son zürafamın içine de bir düğüm atıyorum. Ve aşağıdaki arkadaşlar boş zürafama bir düğüm atarak iniş yapıyorum. İpimizi fazla germeden elimizle ayarlıyoruz ve düğümümü sıkıyorum. Tekrar yine üç tane zürafa yapıyorum. Böyle model arasında kalacak. Daha sonra beş tane daha zürafa yapıp devam yapacağım arkadaşlar. Birinci sırası bu şekilde devam ediyor. Oyamızın zeminini bu şekilde hazırladıktan sonra renkli ipimi takıyorum iğneme. Orta kısmında üç tane zürafa bırakmıştık arkadaşlar. Şimdi ortadaki zürafama oyamın ters yönünden şöyle oyamın ters yönünden bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Tekrar oyamın düz yönüne geçiyorum. Şimdi aynı zürafamın içerisine batarak buraya küçük küçük üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boylarda üç tane pırpırımızı yapalım. İkinci pırpırımı yaptım. Ve üçüncü pırpırımızı da tamamladım şimdi arkadaşlar. Oyamı tekrar ters yönüne çeviriyorum. Aynı zürafamın içine arkadaşlar diğer pırpırımın yanına batarak bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle bakın. Boyunu elimle ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Tekrar oyamı çeviriyorum ve yuvamı iki kat haline getiriyorum.
Yine aynı ipimin boyunda ipimi ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Tekrar oyamı çeviriyorum ve yuvamı üç kat haline getiriyorum. Bu sayede üzerindeki sık dişleri yapmak için arkadaşlar düz yönüne geçmiş olacağız. Üçüncü katımı da yapıp düğümümü sıkıyorum. Tekrar şimdi oyamın düz yönüne geçtim. Bu yapmış olduğumuz üç katlı yuvanın içerisini sık iğne yöntemiyle dolduracağız arkadaşlar. İpimiz kalın olduğu için sık iğnelerimiz daha güzel görünecektir. Daha dolgun görünecektir. Tek kat ip üzerine yapılınca daha hafif ve ince oluyor arkadaşlar sık iğneler. Bakın böyle daha bir muntazam görünüyor. İpimin tamamı dolana kadar sık iğne yapıyorum. yapıyorum. Sayı vermiyorum arkadaşlar. Herkesin elinden farklı düşebiliyor. Yapımı kolay bir model. İğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız da zorlanmadan yapabilir arkadaşlar. Bu model özellikle sade yazmalara da çok yakışıyor. Ya da çıtı pıtı tatlı çiçekleri bulunan yazmalara da çok hoş oluyor. Aramızda iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız da var. Instagram'dan da bana biraz daha kolay modeller yapar mısınız Şerife Hanım diye mesaj yazan arkadaşlarımız da olmuştu. Onlar için de hazırlamış olalım bu modelimizi. Sizler de beni Instagram adresinden de e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar bana. Yine Şerife Hanım Instagram adresinden bana yazabilirsiniz. Yapımını hazırlamamı düşündüğünüz, istediğiniz bir e, model varsa bana fotoğrafını oradan gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. İpimin tamamını sık iğne yöntemiyle doldurdum ve son olarak da yuvama battım arkadaşlar. Şimdi iplerimi kesebilirim. Buradaki alt ipimizin üzerinden geçtiğimiz için kökten kesiyorum. Diğer ipimi kısa kesip yakıyorum. Evet arkadaşlar. Böylece bugünkü modelimizi de tamamlamış olduk. Şöyle son halini göstereyim sizlere. Çıtı pıtı yapımı kolay, güzel bir model arkadaşlar. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenerek, severek izliyorsanız eğer lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğenerek, paylaşarak ve tabii ki kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tekrar yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.